Bundan var. Başka bir derdin var mı?
Oo, hoş geldiniz Arda Bey. Buyurun.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun buyurun. Yeni odama hoş geldiniz. Size isterseniz şöyle bir odamı tanıtayım artık. Zamanı geldi zaten. Ya nereden başlayalım? Zaten odada pek bir yer yok ama şöyle biraz daha yaklaşın. Şuradan başlayalım isterseniz. Burada efsanelere yakışır. Rampage değil. Olsun. Cheetah'da değil. X-Driver'da değil ama bu da bir emektar. Bunu geç artık. Tamam. Git artık. Burada ekipmanlarım var arkadaşlar. Bunları seçerken neye dikkat ettim? Onlardan bahsedeyim birazcık. Bu Russian Hello Game 828 klavyesi arkadaşlar. Bu klavyeyi çok araştırarak aldım arkadaşlar. Bu Rampage'in bir modeli de var ama Rampage'in modelinde şu ses yok. Blue, yani Blue Switch diyormuşum. White Switch, yani bu çakma mekanik diyelim buna biz. O ses yok arkadaşlar. Burada Logitech G 200 300S mi? Öyle bir şeydi bu. Ondan var. Ama bunun mousepad'i cidden çok dandik gitti. Bunu da çok araştırdım. Bayağı araştırdım hatta bunu. Burada minik bir editleri yaparken videoyu kontrol ettiğim bir tabletimsi bilgisayarımsı bir şey var. Onun dışında burada Xiaomi'nin AirDots'ı var, AirBuds'ı var. Ben kılıf aldım. Şöyle göstereyim. Bu sigara içmeyen arkadaşlar. <laughs> Bu da sigara içen. Bu Arda'nınki öldü. Gitti, bunu bayağı dağıttı Arda. O kılıf almamış. Başta hata yapmış. Burada saatim var. Dışarı çıkarken buradan alıp direkt gidiyorum. Ondan sonra masanın şurasına gelelim. Hoparlörler bayağı iyi bir sesi var. Bunlar hediye geldi teyzemden. Yani bedava bunlar. Airbus'ları söylemedim. Airbus'larımız ben 140'a aldım. Arda 250 civarını aldı. Saatim hediye annemden, doğum günü hediyesi. Fiyatını bilmiyorum. Bu da diğer teyzemden hediye. Birazcık beleş dizdim ben buraları. Bilgisayar, bunu kendi emeğimle aldım. Bu reisi. Bunu zamanında 5,5 milyara almıştım arkadaşlar. Bu da Excalibur serisine ait. Tabii ben bunun anakartını falan, ekran kartını falan değiştirdim. Şuradaki ekran kartı yok. Daha iyi bir şey taktırdım buradakini alıp. Burada RGB LED'imizin kumandası var arkadaşlar. Şöyle hafif aşağı gelirseniz. Burada Arda'nın telefonu şarj oluyor genelde çöp kovasının üstünde yer olmadığı için. Şöyle arkadaşlar. Bunda kırmızı yok. Bu nasıl RGB? Yeşil var ama. Fazla renk yok ama bunun kodunu bozduk çünkü biz birazcık oynarken.
Şöyle birkaç da modu var arkadaşlar ama genelde mavide kullanıyoruz. Şurayla uygun olsun diye. Şöyle gelin şuradan devam edelim. Burada arkadaşımla birlikte aldığımız bir anı, hatıra, Kemal Atatürk'ün artık portresinin yani farklı bir şey, bunun adını bilmiyorum. Burada parfümlerim var. Bir tanesi eksik, bir tane daha vardı. Burada abim hastanede çalışıyor, ondan çarptık diyelim buna. Bu da Deniz, bunu da Muğla'dan getirdik. Bunlar iki tane minnak figür. Bunları BİM'den almıştım 10'ar TL'den. Burada Eyfel Kulesi var. Çakma. Çalmadık bunu. Altta da bir tane Bakugan var. Bu da anısı farklı, orada kalıyor. Bu el yapımı. Bunu da yine A101'den 15 liraya aldım. Burada benim adım ve annemin adı yazılı olan bir süs eşyası var. Bu çok eski. Bayağı eski. Şöyle. Burada Rush Halo Game, yani şeyin klavyenin kutusu ve kulaklık, hiç kullanmıyorum. Burada bonsai'm var arkadaşlar. Bunu da yine 20 liraya aldım. Normalde çok pahalı ama uygun bir yerden aldım, buldum. Şöyle bir tık aşağı inelim. Burada Assassin's Creed oyunu var. Bu Arda'dan hediye. Burada Pasifik Savaşı'nın isyan filmi var. Şöyle. Bunlar yıkılacak. Şöyle bırakayım. Bu kutuların içinde ne var ben de bilmiyorum. En son milattan önce baktım. Şurası zaten biliyorsunuz çoğu videoda arka planda. Burada mini bir GoPro'm var. Bunu da Arda hediye etti sağ olsun. Onun dışında zaten burada kutular mutular. Burası dolu zaten arkadaşlar bayağı. Bunun incelemesini isterseniz çekip atabilirim. Yani düşünüyorum uzun kullanım testi sonucunda. Burada yine şu fotoğrafı gösterme, orada çok kötüyüm. Annemle birlikte olan bir fotoğrafımız var. Tamam. Burada şimdilik kullanmadığım eski denmez. Bunda da videoları yine editlediğim bir telefonum var. Ondan sonra çekmeceye hiç girmeyelim. Oradan çıkamayız yoksa. Şöyle gamer koltuğumuzu yerine bıraktıktan sonra şuraya gelelim. Burada bayağı hoş, yine mavi mavi uyumlu olsun diye mavi bir perde seçtim arkadaşlar. Perdeyi indirdiğiniz zaman sabah falan filmi çok rahat izleyebilirsiniz. Koltuğum var. Şöyle bu koltuk açılabiliyor. Altında yine şey var. Satıcı reklamı gibi oldu kanka bu. Evet arkadaşlar, bugün koltuk satıyoruz. Sıfırdır. Her neyse, bunun bir de pufu var arkadaşlar. Pufu da bayağı büyük, şöyle katlıyor. İki kişilik yatak oluyor zaten. Bu koltuğu 1400 liraya aldım arkadaşlar. Çok uyguna buldum. Bunun ölçüleri de 2.20'ye 2.20.
Burada bir şey yok zaten, boş. Şöyle şöyle gelin. Buyurun. Burada 4'er kiloluk dumbbell'larımız var. Bunları aynanın karşısına geçerek Arda'yla şöyle çalışıyoruz arkadaşlar. Gündelik düzenli bir şekilde. Yine bunlar da mavi. Mavi konseptini bozmuyoruz. Burada hala okul çantam var. Kaldıramadım. Mecbur. Çünkü dershanem var. Evet, her beğeni beni dershaneden kurtarmak için bir like, yani bir şey. Buraları da hiç açmayalım. Vallahi buradan da çıkamayız. Şöyle buyurun dönün. Burada en son 3 yıl önce çaldığım bir gitarım var arkadaşlar. En son 3 yıl önce çaldım. Ama hala bir şeyler biliyorum. Paslanmadı. Şöyle kapıyı kapatalım. Evet, burada odamda priz yok arkadaşlar. İki tane priz var. Biri orada, biri burada zaten. Böyle döndüre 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 oraya kadar priz çektik. Burada kaktüsümüz var. Bunu özel videolar için büyüttüm. Cezalı videolar için. Şurada çok sevdiğim bir söz var. Koray Ersüren'e ait. Çok güzel bir söz. İçinde iyilik olan insanlar yalnızken doğru şeyi yaparlar. Tamam, şöyle ilerleyelim. Başka gösterebileceğim ne kaldı? Ha, burada bir tane saatim var. Bu saati de ortalama 30 lira civarında yine A101'den aldım arkadaşlar. Onun dışında gösterebileceğim bir şey var mı? Ha, gösterebileceğim bir şey yok ama söyleyebileceğim bir şey var. Bakın, ürün burada. Kutulu şekilde bekliyor. 1000 abone olduğumuz zaman çekiliş yapılıp ürün sahibine teslim edilecek. Videoları arkadaşlarınızla paylaşarak veya farklı forum kanallarına atarak kanalın 1000 abone olmasını sağlayıp çekilişin daha hızlı olmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz ufaktan şu hoparlörlerin bir ses testini göstereyim size arkadaşlar. Arkada oyunumuz güncelleniyor, evet. Video dosyalarında telifsiz müziklerimiz var. Evet, şöyle açalım. Evet, klasik video arkası müziğimiz zaten. Tamam, fazla açmaya gerek yok. Evde insanlar uyuyor. Saat gecenin zaten şöyle göstersin Ardacığım. Saat gecenin 12.45'i. Saat 1'e geliyor. İnsanları uyandırmayalım.
Onun dışında gösterebilecek başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Buraya birkaç kutu daha eklenecek. Onun dışında şu J7'nin kutusu eklenecek. Yine tam şu duvara, yani tam şuraya bir tane tablo eklenecek. Yine yatağın üstüne, yani tam şu kısma metal bir yazı, onun üstüne sarı ledler ve fotoğraflar eklenecek. Buraya küçük bir tane televizyonumuz var. Daha koymadık. Kabloları eksik. Kabloları alınca televizyonumuz koyulacak. Onun dışında o da böyle arkadaşlar. Anlatılacak başka bir şey yok. İsterseniz şöyle küçükten de bir odanın özetini klip şeklinde gösterelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.